26 Ağustos 1922'de Mustafa Kemal Paşa'nın emriyle başlayan Büyük Taarruz'un en önemli hedeflerinden birine Türk ordusunun 9 Eylül 1922 günü İzmir'e girişiyle ulaşılmış oluyordu ama savaş henüz bitmemişti.
Abonelikler ve beğeniler bizim için çok değerli. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. İlgiyle izleyeceğiniz bir videoya başlıyoruz.
Yoktan var edilen ordu büyük bir zafere imza atarken sırada Marmara bölgesinde işgal altında bulunan il ve ilçelerle İstanbul'un kurtarılması vardı. Üstelik Batı Ege de henüz tam olarak Yunan askerinden temizlenememişti. Bir bölümü Afyon önlerinden Ege'nin en batı ucuna kadar soluk soluğa kaçmayı başaran, bir bölümü de İzmir'de denize dökülmekten kurtulup Urla ve Çeşme'ye ulaşmaya çalışan Yunan askerini takiple görevli Türk birlikleri göreve devam etti. Urla, Çeşme hala işgal altındaydı. Urla'yı işgalden kurtarmakla görevlendirilen birlikler arasında bulunan 57. Topçu Alayı 1. Batarya Komutanı Yüzbaşı Kemal Bey de 11 Eylül akşamı harekete geçti. Urla'ya cephane götürmek üzere malzemeler yüklendi. Tam Abdullah Ağa çiftliğinin bulunduğu yere geldiğinde İzmir Körfezi'ni henüz terk etmemiş olup karayı projektörle tarayan düşman gemileri tarafından fark edildiler. Patikalar arasında ilerlemeye çalışan Yüzbaşı Kemal Bey'in birliğine bir İngiliz savaş gemisinden ateş açıldı. Asker ormana dağıldıysa da Yüzbaşı Kemal Bey ve seyisi Urfalı Onbaşı Baki vuruldu. İki şehit yolun kenarına aceleyle defnedildi. Diğerleri yola devam etti. Yüzbaşı Kemal ve Onbaşı Baki'nin naaşı bir yıl sonra Urla Yıldıztepe'de yapılan şehitliğe nakledildi. O şehitlik 2008'de yeniden düzenlendi ve bugünkü görünümünü aldı. Urla ziyaretimizde yüksek tepedeki bayrak dikkatimizi çekmiş, orada bir anıt ya da şehitlik bulunduğunu düşünmüştük. Yıldıztepe Şehitliği tabelası merakımızı bir nebze giderdi. Koruluktan geçen, döne döne tepeye çıkan yoldan ilerleyerek muhteşem bir manzara eşliğinde şehitlerimizin son uykuda bulunduğu noktaya ulaştık. Gayet bakımlı, ağaçlandırması ve çevre düzenlemesi itinayla yapılmış bir şehitlik. Fakat ulaşımı araçla bile oldukça zor. Çünkü yol kesinlikle bakıma muhtaç ve yamaç bölgelerinde korkuluk bulunmaması nedeniyle ürkütücü olabiliyor. Yazıları okuyarak orada yatan şehitlerle ilgili bilgi edinmeye çalışırken lahitteki yazı gözümüzün dolmasına yol açtı. Yüzbaşı Kemal, Bursa, şehadet tarihi 11 Eylül 1922.
Demek ki Bursalı Kemal Yüzbaşı memleketinden uzaklardaki bir vatan köşesinde, üstelik Bursa'nın düşman işgalinden kurtulduğu günde şehit olmuştu. Kemal'in askerleri 12 Eylül günü Seferihisar tarafından ellerinde Türk bayraklarıyla gelip Urla'ya girdi. Başlarında Albay Çolak İbrahim Bey vardı. 3 yıl, 3 ay, 3 hafta ve 3 gün süren işgal sona ermişti. Şehit Batarya Komutanı Yüzbaşı Kemal Bey ile ilgili elimizde çok fazla bilgi yok. Araştırırken emekli Kurmay Albay Nusret Baycan'ın Atase arşivlerinden derlediği bazı bilgilere de ulaştık. Yüzbaşı Kemal Bey Baycan'ın listesinde Manastır doğumlu olarak görünüyor. Özette Urfa Dolayları Milli Kuvvetleri Batarya Komutanı, 5. Tümen Sahra Batarya Komutanı, 57. Topçu Alayı 1. Batarya Komutanı ifadeleri yer alıyor. Güney ve Batı cephelerindeki muharebelere katıldı. 11-12 Eylül 1922 gecesi Narlıdere bölgesinde şehit düştü ifadesi de bu kaynakta bulunuyor. 1911-1912 Balkan Savaşı'nın ardından Anadolu'ya dönen Türklerin yerleştiği kentlerin başında Bursa geldiğinden, gerçekten de Manastır doğumlu olsa bile Yüzbaşı Kemal Bey'in kayıtlara Bursalı olarak geçmiş olma ihtimali çok yüksek. Bu arada Atase özetinde Arıburnu ifadesi de yok. Oysa şehitlikteki kitabede Yüzbaşı Kemal Bey'in Çanakkale Savaşı sırasında Arıburnu'nda da savaşmış ve yaralanmış olduğu yazılı. Yüzbaşı Kemal Bey'in özgeçmişine dair biraz daha detay olsa hayat hikayesini daha da genişletme imkanımız olabilirdi. Belgesel Tarih YouTube kanalımızdaki videoların devam edebilmesi için lütfen kanalımızı beğenin. Bu videonun altına da yorumlarınızla destek verin. Teşekkürler.